Vay, Özgü'nün pastanesi.
Sipariş alıyorlar. Bak.
Bize. Aa, herkes oturmuş Özgü.
Al.
Al.
Alıyorum. Aldım.
Aa, şef ol.
Oh, kalpli kek.
Şş, garson.
pk XD başlıyor. Bugün pk xd sihir güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Yeni evler, yeni eşyalar gelmiş ve evin içi doluymuş arkadaşlar kendiliğinden. Bakalım nasılmış, çok çok merak ediyorum. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya.
Ay Özgü, çok heyecanlıyım.
Maya.
Ne oldu?
Bu hal ne? <laughs> Boyun uzamış senin.
Özgücüm, sihir güncellemesi geldi ya. Ben de bak sihir şapkası taktım. Sihirbaz şapkası.
Yeni ev gelmiş.
Vay, bana mı vereceksin?
Bak. Hayır.
Yeni ev mi gelmiş?
Evet.
Bu ne oldu, ne mi?
Evet.
Bakayım.
Pastane.
Pastane.
Ama çok güzel.
Aa, bir dakika bir dakika dur. Ay, çok güzel.
Bu benim olur arkadaşlar. Özgü'nün pastanesi bu benim.
Aa, senin mi?
Evet.
Neşeli'nin olmaz.
Aa! Bütün petlere verdim.
Benim olsun. İyi tamam, bu Özgü'nün pastanesi.
Aldım.
Vay, bakalım. Hemen yeni evi kur.
Vay! Çok güzel. Vay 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 vay.
Ay çok güzel.
Duvar kağıtlarına bak.
Ay çok güzel. Ay o duvar kağıdı çok güzeldi. Yemekli bak bak.
Çok tatlış hepsi.
Hep duvar kağıdı verdiler. Başka bir şey vermiyorlar mı?
Vallahi evet. Dur verecekleri. <laughs>
Vermiyor. Boş şey de verdiler ha.
Fark ettim.
Aa, bir dakika. Dur bir dur.
Oo! Ne?
Özge evi kur ilk önce. Evi çok merak ettim.
Benden istiyorum. Benden sipariş verebilirsin. Bugün benden ne var?
Vay çok güzel.
Emojiler gelmemiş. Al işte.
Evi bir kur bakayım.
Benim evim nerede? Uzağa gitmişiz.
Çabuk.
Hadi bakalım. Ay, çok merak ettim şu an. O kadar çok merak ediyorum ki. Bir de kendinden hazırmış.
Hadi be.
Evet. Bak.
Bakayım hangi.
Aa, çok güzel.
Aa çok güzel. Vay, Özgü'nün pastanesi.
Çok güzel. Hadi girelim ya.
Ay girelim. Acaba nasıl Özgü?
Arkadaşlar ilk önce biz bir gezelim.
Aa!
Vay canına.
Cidden Özgü kendiliğinden yapmışlar.
<gasps>
Aa, sipariş mi alıyoruz?
Evet, gerçekten sipariş verebiliyoruz.
Çok güzel. Bir gün yarın yapalım mı?
Yapalım.
Ha?
Oha çok iyi. Bak.
Aa, çok güzel.
Burada da oturabiliyorlar herhalde. Bir şeyler yapabiliyorlar.
Sen böyle bir şey yapmıştın, hatırlıyor musun?
Bak. Evet.
Özgü.
Oha. Evet hatırlıyorum da gerçek değildi. Bak şu an boş kapı aldık, hazırlayabiliyoruz bak.
Evet. Çok güzel.
Gördün mü?
Yarın yapalım mı?
Bak çorba
Aa muhteşem. Bir üst kata bak.
Bak.
O bizde var.
Duruyor, burada duruyor.
Ay çok güzel. Üst kat nasıl acaba?
Ben de çok merak ediyorum.
Aa boş.
Aa.
Buraları da biz dolduracağız ama.
Aynen.
Değil mi?
Dur bir aşağı inelim ya. Aşağısı bayağı iyi.
Ay aç bir aç, evi aç, arkadaşlarımız da görsün.
Çok güzel. Bu ne?
Aa, sipariş veriyorlar.
Çok güzel.
Bir açsana, sipariş verirken sana düşüyor mu?
Aynen.
Verdikleri sipariş.
Aynen, dur evin kilidini açayım da.
Aç.
Hep beraber oynayalım.
Evet ya, çok merak ettim.
Hadi gidelim.
Dur.
Hadi sipariş verin.
Ay dur bakayım, biri masaya otursun.
Aynen oturun diyeyim. Oturanların siparişini alıyorum. Hadi oturun. Sipariş alıyorlar. Bak.
Aa bize düşüyor mu bakayım?
Bak.
Aa bakayım be. Bir dur be.
Bak.
Gülseren. Aa Zeynoş TV. Çabuk getir siparişleri, getir çabuk.
Hadi hadi hadi. Çabuk hızlı hızlı hızlı.
Hangi ne sipariş vermişti ya?
Ne bileyim ya.
Aa pişirmen gerekiyor.
Var. Nasıl yapacağım ya?
Özgü nasıl yapacağız ya?
Bir dakika. Şimdi çikolata alalım.
Tamam.
Sonra bir de buğday alalım.
Hamur o be.
Un.
Un mu?
Ay gel. Bunu fırına atalım. Ne olacak?
Ha! Bakayım.
Kek.
Aa! Kim kek sipariş vermiş hadi. Gidelim. Kek siparişiniz gel.
Aa.
Aa! Herkes oturmuş Özgü.
Aa. Oha!
Bak!
Çok güzel.
Sipariş verdik. Ay bir tane daha yap hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Ay çok zevkli.
Aynen. Çilekli yapalım.
Çilek yapalım. Hadi fırına at.
Şuraya atalım bunu da.
At fırına. Bakayım ne çıktı.
Aldım bak.
Hadi gidelim birine verelim bunu.
Oha! Hadi.
Bakayım kim oturuyor. Miray'a ver. Verdi mi bakayım be?
Şuraya verdim verdim.
Ama yiyor mu baksaydın.
Yedi. Bak yiyor.
Bir tane daha ver bakalım masasına ama.
Bak aldı.
Aa bak fırınla uyuşmuyor diyor.
Bu seçilen malzemeler.
Un lazım un.
Ha tamam oldu.
Ha. Aldı mı? Bakayım.
Aldım. Ana!
Aa! Çilekli şey pişirdik. Hadi gel sipariş verelim. Aa.
Bak aha! Aha!
Ne yaptın?
Tamam. Tamam bak orada sipariş verdiler.
Sen mi yedin?
Ha ben yedim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet, yedin onu. Hadi çabuk çabuk fırına koy.
Çabuk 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 siparişini götür.
Dur çıksın.
Bak siparişini yok.
Aa çabuk. Hadi götür.
Zeynoş TV. Abi tek Zeynoş TV'nin siparişi gördüm.
Çabuk hadi.
Ama ya.
Versene Özgü. Dur verdim.
Ya.
Bakayım.
Verdim.
Tabağına bak. Ay yiyor. Özgü verdiğimiz siparişi yiyor.
Hadi sipariş.
Çok güzel bir şeymiş bu ya.
Dur bekle. Menden siparişini verebilirsin dedim. Tamam biz içeri gidelim. İçeriden görebiliyoruz bak.
Hani? Aa bak donat istiyor.
Ama bunu nasıl yapıyoruz? Sen Gülseren'inkini yapalım gel.
Oo. Hadi nasıl yapıyoruz?
Çabuk ama hızlı olmamız lazım.
Mor şeyden al mor.
Aha.
Ha, çabuk. Çabuk fırla koy.
Çabuk.
Gülseren dur siparişin geliyor, kaçma sakın.
Gülseren nerede? Aa gitti gitti.
Çabuk. Gitsene ver Ne ya?
Gülseren.
Bedava bugün.
Ah, aynen.
Bugün bedava. Bak siparişini getirdik. Ay yiyor bak.
Aldım.
Bak yiyor. Özgü. Beğendin mi desene.
Güzel mi değil mi?
De.
Dur bekle.
Güzel mi? Aa, Gülseren kayboldu.
Çilekli çörek. <laughs>
Çilekli çörek. Ay çok güzel.
Kek. Aa, tadı güzel tamam.
Ha. Özgü.
Efendim.
Şimdi o artıya bir daha bassana. Dur başka şeyler var mı?
Aynen.
Elmastaki artıya.
Ha.
Özgü. Anlamadan aynen. Ne aynen Özgü? Aa bu bizde yok. Bu bizde yok.
Ya var var.
Yok.
Var.
Bak yok.
Göstereyim mi?
Bu yeşili Özgü, bize beyazı var.
Her türlü iddiası. Tamam eğer yoksa... Aa!
Ne oldu?
Bir şey buldum. Donat. Donat yapılma... Nasıl yapıldığını buldum donatın.
Aa donatı bilmiyorduk. Bak ağlıyor Zeynoş diyor. Gördün mü onun donatını götürmedi.
Ağlama Zeynoş'tu. Bak.
İki malzeme yapılıyor ya.
Ya
Un alsana Özgü.
ama donat da un mu lazım ya?
Evet.
Bak olmuyor.
Kek ya.
Bir tane daha lazım o zaman. Şunu. Ha bir de donat için.
Evet. O da uyuşmuyor.
Oldu.
Ha.
Oldu.
Bakayım.
Bak.
Aa donat yaptık.
Yaptım. Evet. <laughs>
Donat yaptık biz.
Beyza'ya verelim.
Ağlıyordu bak şimdi çok mutlu olacak. Bakalım dur gülecek mi?
Ağlama.
Bakayım. Mutlu oldun mu? Ha?
Hot diyor. Leziz diyor.
Aa!
Yediler. Ya ama ya.
Ne oldu?
Biraz düşündüm de bu bende yok herhalde.
Bizde beyazı var Özgü, bak bu yeşil.
Aynen.
Al!
Alıyorum. Aldım.
Aa şef ol.
Oldum. Oldum zaten.
Vay. Hay şef kıyafeti giy. Aa Özgü. Bu bizde vardı ya.
Efendim.
Aa. Aa ama bak restoran mobilyaları var.
Aa evet. Hadi alalım.
Aa aldık. Aa Özgü. Bu da bizde vardı. Değil mi? Ha olsun. Bak bu çiçekler çok güzel, her yere koyarız. Aa.
Aa!
Aa el elmas.
Hadi alalım.
Al.
Hadi.
Aa, Özgü. Bundan da vardı. Değil mi? Sanki vardı. Tamam.
Bak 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 bak.
Ne o?
Bak. Pomponlu kek bilmem ne.
Pompon değil o be.
Bekle.
Pıtı pıtı var üstünde.
Pıtı pıtı ne ya?
İşte pıtı pıtı oluyor.
Pıtı pıtı ne be?
Pıtı pıtı oluyor ya.
Ne o ya?
Hani böyle üstüne döküyor.
Pıtı pıtı nedir be?
Pıtı pıtı işte.
Pıtı pıtı ne?
Üstüne böyle döküyoruz ya üstüne.
Allah'ım yarabbim ya. Ne garip insanlar var ya.
Bana bak Özgü.
Nereye gönderiyoruz?
Sen benim moralimi çok bozuyorsun ha.
Hadi Yere gidelim. Bu ne?
Aa!
Vay! Çok güzel.
Özgü.
Saça bak. <laughs>
Ay çok güzel. Özgü bunun çekilişini yapalım mı?
Ay yapalım. Arkadaşlar bunun çekilişini yapmamızı isteyenler yorumlara yazsın.
Evet yazın. İstemiyorsanız yapmayalım canım.
Yani.
Bana verir Özgü değil mi?
Yani. Maya'ya veririm yani. Çok zor değil yani.
Ay başka ne gelmiş peki?
Aa!
Ne o?
Şuna bak.
Aa!
Civciv. Aman civcivden de but çıktı.
Vay!
Hadi bakalım buraya bakalım.
O ne?
Burayı nasıl düzenlemişler acaba? Üst katını da düzenlemişlerdir.
Orası da kafe. Aa bak.
Burası daha değişik.
Bizim kafeyle aynı değil mi?
Bak. Bak. Alabiliyorsun, yiyebiliyorsun siparişleri.
Aa çok güzel. Bir sipariş ver bakayım kim getiriyor?
<laughs> Harbiden ha.
Ha? Sipariş verelim hadi. Ben de vereceğim sipariş. Dur. Ne yaptın Özgü ya?
Aa bu.
Sipariş veriyorsun. Ha tamam şimdi dur bir dakika. Ben seçeceğim.
Ben. Tamam.
Ben seçeceğim.
Ah, kalpli kek.
Tamam senin siparişin olsun.
Cheesecake tamam, ben bekliyorum burada.
Dur otur. Hadi siparişimiz gelecek.
Bu ne? Ya.
Özgü ya.
Hadi bekliyorum.
Dur bir dakika siparişimiz gelecek. Tabağına bak. Tabağına bak çalmasınlar.
Bak yazıyor burada.
Bak tabağına bak.
Bakıyorum.
Dur. Gelince niye çilekli verdin ya? Ben çikolatalı istiyordum.
Sus bir Maya getirmiyorlar ya.
Kimse götürmüyor mu? Bakayım. Hadi gel bir de çikolatalı sipariş verelim.
Yok.
Bence çilekli çirkin ya.
Yok, kimse bakmıyor.
Çilek kalmadı.
Evet. A tamam, çikolata.
Çikolata. Evet o. O.
Hadi.
Hayır otur otur otur. Tabağına bak. Tabağına bak. Özgü nereye oturdun?
Yerimi kaptılar.
Özgü siparişimizi getirecek olan var mı? Şş, garson. Garson kim burada? Özgü. Ya benim canım çok çekmişti ama. Keşke kafede yeseydim değil mi?
Vay be.
Kimse de getirmiyor. Bakayım siparişimiz tabloda yazıyor mu bak. Tabloya baksana bak Ozgus TV yazıyordu.
Gidelim Maya.
Ay üst kata bir baksana nasıl düzenlemişler.
Evet bu arada bak. Karpuz koltuklar falan var köşede. Burası biraz daha farklı gibi.
Evet. Üst katı nasıl acaba?
Üst kat niye boş?
Aa boş.
Neden boş?
Çünkü bizim zevkimize kalmış üst kat.
Allah'ım yarabbim ya.
Hadi ya başka ne değişiklikler var bakalım mı?
Hadi bakalım.
Ne gelmiş başka?
<laughs>
Bak gitme. Pet Shop'a bir bak. Ha? Bakayım.
Yok.
Ne gelmiş?
Hiçbir şey gelmemiş.
Yumurta mı gelmiş? Ha? Şey gelmiş, karışım yapıyorduk ya petleri. Oraya değişik bir şey gelmiş. Ha?
Bakalım ben gelmiştir.
Hadi kesin geldi arkadaşlar ya.
Aa, evet ya. Aa, Özgü.
Aa!
Aa bak. Aa, aman. Hadi gel kuaföre gidelim.
Ay!
Kuaföre yeni bir şey geldi.
Kesin.
Kesin saç geldi Özgü.
Evet.
Yeni saç var ya, oradan anlıyor.
Gerçekten mi?
Evet hadi bak.
Aa evet. Doğru ya. Saç gelmişti.
Evet. Evet. Hadi gel senin saçını değiştirelim.
Surat. Surat da gelmişti.
Sen bir de şey...
Ay zubillahirrahmanirrahim şeytanirracim.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Özgü.
Oha 99 şey nedir ya?
O ne?
<laughs> Aa.
Sen 99 şey mi aldın? Aa. Özgü suratını kaybettik. Yüzsüzsün sen. Ha yok, arkanmış ya. Ay ödüm patladı.
Maya.
Ay Özgü. Senin ten rengin değişti ha.
<laughs>
Aa, dön robota. Dön, ağlama. Ağlama! Mutlu ol. Dön robota.
Dur bekle, belki düzelir Maya.
Özgü.
Boş ver Maya, gidelim.
Çıkı. Özgü dur be.
Boş ver gidelim biz.
Hayır. Dön robota. Hakkını ara azıcık be.
Gidelim ama.
Tipine bak.
Gitseydik ama.
Çok çirkin oldun. İğrençsin şu anda.
Ama gitseydik.
Bana bakın. Özgü'nün hali ne? Ha? Biz buraya güzel geldik. Tenimiz rengi normalde. Değil mi Özgü? Çok güzel bir kız olarak geldik. Bu ne? Ha? Gri olduk ya. Vesile'den daha çirkin oldu.
Maya buna söylemeyeceksin. Bu saç yapıcı. Şuna söyle.
Dön. Tamam git şimdi. Hadi.
Bozuldu.
Pişik.
Ben nasıl düzeleceğim?
Ruhsuz. Özgü kıyafetini giyin.
<laughs>
Şef kıyafetini giyin.
Maya yeni kıyafetimi bulamıyorum.
Ne? Başladı mı? Ha.
Bulamıyorum.
Bakayım.
Maya yeni kıyafet.
Üste çık, görememişsindir. Alta bir. Ben orada gördüm sanki.
Ya bir dur Maya ya.
Alta doğru insene. Yok be, vardır, aldık ya. Ona bize 50 elmas baydık. Bakayım be. Oo, Özgü. Yok. Vallahi yok. Çaldılar. Çaldılar. Kıyafetimizi çaldılar. Dolabımıza biri girdi. Kuaföre gittiğimizde oradaki robot yaptı. Evet. O yaptı. Hırsız o robot. Arkadaşlar o kuaföre girdiğinizdeki o robota çok dikkat edin, tamam mı? Kıyafet çalıyor. Çok böyle alışkanlık yapmış. Alışkanlık yapmış Özgü. Milletin kıyafetini Çalıyormuş.
Çalıyormuş.
Pislik sarısını giyin bari Özgü, ne yapacaksın?
Geri zekalı mı?
Boş ver. Dur dur. Sen giyin sarısını giyin de ona gidip kızalım, tamam mı?
Aa buradaymış mı ya?
Alalım. Aa, Özgü ya.
<laughs>
Özgü. Arkadaşlar yanlış anlaşılma olmuş. Oradaki robot hırsız değil, tamam mı?
En alttaymış bu arada arkadaşlar. Alırsanız bulamazsınız.
Pislik Özgü'nün yüzünden.
O kafası var mı? Kafası.
Var. Aşçı şapkası var.
Şuraya. Ana.
Ay çok güzel oldu. Bak gördün mü, bundan bizde yok. Ay saçın çok güzel oldu Özgü.
Ya ya.
Ne kadar güzel görünüyor.
Ya ya.
Benim en sevdiğim saç tipi bu. Ama rengini değiştirelim mi sence?
Yo.
Bence değiştirelim.
Bana ne? Beni ilgilendirmiyor.
Pembe yapalım mı? Pembe olsun mu?
Hayır.
Pembe olsun.
Hayır.
Çok güzel olur.
Benim en sevdiğim renk siyah.
Yalancı.
Şaka yaptım.
Pembe.
Evet.
Pembe mi? Hadi ya. Sarı mı? Pembe mi? Ne yapıyorsun? Özgü! Ya Özgü ya aşk olsun. Gene ne istiyorsun benden?
Vay be.
Üf tamam ya. Daha dur. Kapatsana bir.
Ne oldu?
Özgü bir kenara koy onu. Söyleyeceğim ya.
Hey lan ne oluyor?
Vallahi söyleyeceğim.
<laughs> Ne oluyor lan?
Özgü.
No,
Özür dilerim tamam. Ya nasıl öğrendin? Of. Ya of. Özgü. Ben bir şey yapma. Sen gizli kamera mı koyuyorsun bana?
<laughs>
Tamam özür dilerim.
Senden duymak istiyorum. Ne yapmış lan bu?
Özür dilerim.
Senden duymak istiyorum.
Bana mı? Ha, özür mü dileyim?
Hayır, ne yaptığını duymak istiyorum senden.
Bilmiyor musun? Ah tamam. Vallahi söyleyeceğim. Ah, yapma. Tamam ya. Vallahi yapma. Özgü. Ben var ya. Özgü vallahi özür dilerim. Ben senin fen proje ödevini mahvettiğim için. Ama o kadar da yapıştırmıştım. Nasıl anladı ya? Hayret ettim ha. Ne oldu? Özgü? DNA modeli yapmışsın sen.
Hocaya verdiğim proje bozuk muydu?
Ha sen o hocaya mı verdin?
Hocaya verdim. 5'lere sergileyecekti.
Kopuyor. Kopuyor.
8'lere sergileyecekti.
Hadi.
7'lere sergileyecekti.
Hadi.
6'lara sergileyecekti.
Gel. Yok be. Ben onu yapıştırdım. Düştü de o.
Maya arkadaşım aramıştı. Geri dönüş yap demiş. Onu yapıyordum.
Ha. Ha.
Desene ya.
Neyse sen mesaj attım, sonra konuşacağız biz.
Of ya. Tamam neyse. Ay.
Vay be. Anam çok tatlı oldu.
Ay şef olduk. Böyle fotoğrafımızı çeksene. O Özgü ya, burada iki tane güncelleme birden gelmiş biliyor musun?
Ne?
Hem sihir hem aşçı. Değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar, tamam gideceğim, ben seninle konuşmuyorum.
Özgü.
Ne var?
Ay çok güzel ya, şu bilete bir daha bakayım mı?
Bak. Sürpriz kutuyu alalım mı?
Oo. Ay ya ama.
Ya.
Hadi şapkayla sürpriz kutuyu alalım.
Hadi alalım.
Vay.
Vay.
Bakayım ona.
Ne çıkıyor? Vay.
Oo, ilk defa. Elması da biraz çok var. Aa!
Yani idare eder.
Çok güzel. Devam etsek. Ha? Açmayacağım mı onu? Öf ya, tamam be. Hadi bitir bitir bitir.
Hadi şapkayı takıp bitirelim.
Aa tamam, bakayım şapka nasıl oldu.
Yeni şey.
Aa, yanında iskambil kağıdı var.
Aa!
Bak sihirbaz şapkası bu.
Bak biz üç kağıtçı insanlarız.
Ne be Özgü ya. Şaka mıydı bu şimdi? Ha?
Soğuk espri yaptım.
İyi.
<laughs> Üç kağıtçı.
Hadi görüşürüz.
Hani üç tane kağıt var ya.
Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bak şimdi şapkamın yanında üç tane kağıt olduğu için hani üç kağıtçı da başka insanlara dendiği için ben de üç kağıtçı dediğim için.
Gerçek Özgü. Of Özgü. Özgü.
<laughs> Aa, ne oluyor ya?
Hoşça kal der misin?
Hoşça kal. Görüşürüz arkadaşlar.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Aa, şuna bak arkadaşlar, Layla ile Rıfkı evlenmiş. O videoyu izleyebilirsiniz ve Layla'nın büyük bir haberi var. Layla hamile mi?
Pislik ya. Gitmiş en şey kişilerle neyse. Hadi sinirim bozuldu.
Harbiden abi de ilk günden hamile kalmış. Tövbe yarabbim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz desene.
Hoşça kalın dedim ya.
Bay bay. Bir daha de.
Hoşça kalın.
Bay bay.